Değerli dostlarım, iyi akşamlar. Hepiniz yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere Borsa İstanbul'un güncel grafiğiyle benden yorumlamamı istediğiniz 8 tane hisseyi ele alacağım arkadaşlar. İstek hisselerden oluşacak yani bugünkü yayınımız. Şimdi Borsa İstanbul'u inceleyecek olursak daha önce şöyle bir kanalımız vardı arkadaşlar. Kanalın üst direnci ve alt desteği olmak üzere, yani üst bant alt bant olmak üzere iki tane çizgi çizmiştik. Grafiği güncelledim bugün. Şuradan da bir düşen trend var. Düşen trendin üzerine attıktan sonra 29 Mayıs'ta daha sonrasında bu trendin üzerinde kaldı. Yani 4843 seviyesinin üzerinde kaldı. Ve bugün de arkadaşlar yani şurada gördüğünüz FTR bölgesine iğne attı. Günü 5114 seviyesinden kapattı. Gayet iyi bir kapanış yaptık. Yani en azından 5000 hem psikolojik hem teknik desteğimiz var, direncimiz vardı. Onun üzerinde kapanış yaptık. De yukarı yönlü hareket devam ederse öncelikli olarak hem şu kanalın üst direnci hem de kutumuzun üst bölgesi 5230 üzerinde kapatmamasını bekleyeceğiz Borsa İstanbul'un arkadaşlar. Daha yukarılarda ise seviyeler 5375, 5545 seviyeleri. Aşağıda da bizim için önemli seviyeler 5008, yani 5000 seviyesi diyelim biz ona. Daha sonrasında 4843 seviyesi destek noktalarımız. Gördüğünüz gibi hacim de Borsa İstanbul'da arttı arkadaşlar. Son 3-4 gündür hacimimiz arttı. Tabii seçim belirsizliğinin sona ermesi de bunda önemli rol oynadı. Gene şimdi birlikte hisselere geçelim. Şimdi ilk Tüpraş'ı incelememi istemiş bir arkadaşınız. Tüpraş'ı daha önceki yayınlarda da ele almıştım. Güncel grafiğini Tüpraş'ın da ele aldım, tekrardan çizdim. Şimdi Tüpraş'ta arkadaşlar şöyle bir trendimiz var. Yani daha önce şu seviyelerden gelen, ne zamandan gelen bir trendmiş bu. Şöyle bakalım. Kasım 2022'den gelen ve 1, 2, 3, 4, 5 temaslık bir desteğimiz var. Trendimiz var. Bu trend destek görevi gördü ve burada tuttu bu fiyatı arkadaşlar. Şurada da bir düşen trendimiz var. İkisinden tepki alarak kendisini yukarı attı tüpraş düşüşlerden sonra. Son zamanlarda hacim de artıyor. Yani bugün ortalama hacmin üzerinde kapattı Tüpraş'ta. Şu bölgede bir kutumuz var bizim için önemli olan. Bu da alıcı satıcıların olduğu bir destek görevi gören kutu arkadaşlar. Daha önceki yayınlarda 66.90 üzerinde kapanış geldikten sonra çıkış beklediğimi söylemiştim. Ki 66.90 üzerine de kapattı. 3-4 gün kapanış yaptı. Ve şu an bizim için önemli olan direnç seviyeleri bu noktalar arkadaşlar. Bakın ben bu Fibonacci'yi çizdim. Burada öncelikli olarak Yani bu Fibonacci'nin çalışıp çalışmadığını da tabii kontrol ettim. Mesela şu bölgede çok güzel çalışmış. Şurada güzel çalışmış, şurada güzel çalışmış. Yani bu Fibonacci doğru olduğunu, en azından güvenli bir Fibonacci çizgileri olduğunu gösteriyor bize. Bizim öncelikli olarak direnç seviyelerimiz 70-65 birinci direnç, 70-65 üzerinde kapanış olması halinde 74-75, daha sonra 78-10 direnç seviyeleri. Destek seviyeleri ise 66-90, 63-90 destek seviyeleri. Ben şahsen Tüpraş'ta bulunan arkadaşların fiyatı yukarı çıkışını izlemelerini, rahatlıkla beklemelerini öneriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten de artık yani endekste tabii belirsizliğin bitmesiyle buradan Tüpraş da arkasına aldığı rüzgarla yukarı yönlü hareketini gayet güzel bir şekilde sürdürecektir. Benim Tüpraş şirketinden beklentim yüksek. Zaten Türkiye'nin bel kemiği, en büyük sanayi kuruluşu kendisi. Öyle yani Tüpraş'la ilgili söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Şimdi diğer istek hissemiz ODAŞ'a geçelim. ODAŞ'ı da yine ele almamı istemişti bir arkadaşınız. ODAŞ hissesinde de şöyle daha önce yine yayınlarda ele almıştım arkadaşlar. Şurada bir destek bölgemiz vardı. 4.84 seviyesi. 4.84 yani ODAŞ'ın fiyatını tuttu burada. Daha önce direnç destek olarak da çalışmıştı. Buradan yukarı yönlü zaten üçgen içinde bir sıkışıklık vardı. Yukarı yönlü şu kırılım geldikten sonra bu düşen trend de 12 Aralık'tan gelen bir trend. 6 aylık yaklaşık bir direnç. Bunun üzerine atması halinde çıkış beklediğimi söylemiştim. Ve ODAŞ gayet güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde gitti arkadaşlar. Şu an 6.99 fiyatı. İçeride olan arkadaşlara söyleyeceğim seviyeler. Öncelikli olarak direnç seviyesi 7.47. Fibonacci 0.618 çizgisi önemli bir çizgidir. Yani güçlü bir direnç olabilir. O seviyeye dikkat edin arkadaşlar 7.47'ye. 7.47 üzerine atarsa 8.40 diğer direnç, 9.32 diğer direnç. Aşağıda destek seviyelerimiz 6.32, 5.36 seviyeler arkadaşlar. Yani söyleyeceğim ODAŞ'la ilgili bunlar. Hacime gelecek olursak hacim de ortalama hacim seviyelerinde seyrediyor. Şimdi diğer hissemize geçelim arkadaşlar. Şimdi Cusan hissesini de önceden ben yayın yapmıştım fakat o zaman düşüş devam ediyordu. Cusan da bakın nereden dönmüş arkadaşlar. Grafiği inceleyecek olursak daha önce şurada bir FTR kutumuz vardı. Bu FTR kutusu gayet güzel bir şekilde destek olarak çalıştı. Ve şurada da bir düşen trend vardı. Hem düşen trendten desteğini aldı hem de kutudan desteğini aldıktan sonra yukarıda alıcı satıcıların olduğu bir direnç bölgemiz var. Ve son 3 gündür bu direnç bölgesine geçmeye çalışıyor. Yani iki kere fitil attı.
Geçemedi. Bundan sonraki süreçte gelecek hafta öncelikli olarak 17.80 üzerine atmasını bekleyeceğiz. 17.80 üzerine attıktan sonra Cusan tekrardan sert düşüş olduğu gibi sert çıkışını da sergileyecektir. Yani şu bölgede bakın soluksuz düştü arkadaşlar. Şu bölgeyi çok hızlı çıkacaktır o yüzden. Yani bu bölgede direnç yok önünde. Yani kaç seviyeler ortalama? 18 ile 21 seviyesinin çok hızlı çıkacağını düşünüyorum ben Cusan'ın. Daha sonrasında da şurada zaten bir zirve vardı 21.80. En büyük şey ise düşüşün olduğu zirve ise şuralarda arkadaşlar 26.86. Bunları da geçmeyi deneyecektir. Öncelikli olarak dediğim gibi 17.80 üzeri kapanışlarda yukarı yönlü hareket devam edecektir. Direnç seviyeleri 16.93, 17.80, 18.36, 19.99 diye gidiyor. Zaten sosyal medyada paylaşacağım bu direnç seviyelerini arkadaşlar. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Destek seviyeleri 16.36'da şurada bir desteği var. Şurada bir desteği var. 15.85'te. Ve hacim de yani ortalama hacme yakın son zamanlarda. Hacim artışıyla birlikte daha da yukarı seyredecektir Cusan. Şimdi diğer hissemize geçelim. Diğer istek hissesi Burce arkadaşlar. Şimdi ben Burce'yi daha önceki şu yatay bandını da özellikle çizdim. Yatay daha doğrusu şurada bir şey var. Direncimiz var. Bu dirençle şu destek arasında belli bir süre gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş. Ve burayı kırdıktan sonra asıl hareket burayı kırdıktan sonra başlamış. Şimdi Burce'de Burçelik, Bursa Çelik Döküm Sanayi'de görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan arkadaşlar şuradan yukarı doğru bir direnç var. Ve bu direnci yukarı doğru kırmış en sonunda. Kırdıktan sonra onaya gelmiş ve tekrardan üzerinde kapatmayı başarmış. Yani böyle tarihi zirveleri ya da işte dirençleri geçerse yükseliş daha hızlı oluyor arkadaşlar. Onu ben sizlere söyleyeyim. Ve yani şuradaki Fibonacci direncini de çizmiştim. Yani Fibonacci direncinin bakın milimetrik çalıştığını görüyorsunuz. Şurada 145'e fitil atmış 2272 seviyesine ve tekrardan geri gelmiş. Yani bu seviyeleri geçmeyi deneyecektir. Öncelikle direnç seviyelerimiz 145.6, 157.9, 171.5. Destek seviyeleri ise 122.4, 110 seviyeleri arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken seviyeler bunlar. Hacim de gayet güzel son zamanlarda. Yani bakın hacim şuradan itibaren zaten bayağı bir şekilde artmaya başlamış. Ortalama hacmin 2 katı, 3 katına çıkmış yaklaşık olarak. Ve kırdıktan sonra da devam ediyor tekrar. Şimdi diğer istek hissesine gelelim.
Yeşil Yapı Endüstrisi. Arkadaşlar şimdi bu hissede de sizlere söyleyeceğim. Yine aşağıda bir güçlü bir destek bölgemiz var. FTR bölgemiz var arkadaşlar. Buraya gelmeden bu sefer şurada daha önce çalışmıştı. Buradan tepkisini alıp gitmişti. Bu sefer bu kutumuza değmeden öyle tepki aldı. Yani şu seviyelerde yaklaşık 2 seviyesinden döndü. Kutumuzun üst direnci 1.95. Buradan yukarı doğru döndü. Daha sonra düşen bir trend var. Ha, şurada bir sapmamız var. Zaten bu seçimden dolayı büyük düşüşten dolayı bu hani aşağı doğru geldi. Zaten hacme de bakacak olursanız şuradaki düşen trend kırılımından sonra şurada bir hacim arttı. Daha sonra böyle şu noktada arttı, şurada arttı, şurada arttı. Hacim arttıktan sonra zaten borsa düştükten sonra şimdi tekrardan bakın özellikle tam kırılımdan sonra hacim nasıl artıyor arkadaşlar. Yani şu bölgede, şu bölgede, şu bölgede son 4 günde yaklaşık %10, %10, %20, %27, %33 çıkmış ve bugün de %7 düşmüş. Yani yaklaşık %26 çıkmış arkadaşlar. Direnç seviyeleri grafikte gördüğünüz üzere 2.99, daha öncesinde 2.76 birinci direnç, 2.99 diğer direnç, 3.17 diğer direnç, destek seviyeleri ise 2.58 birinci destek, 2.40, 2.17. Yani içeride olan arkadaşlar için noktalar bunlar, direnç destek seviyeleri bunlar. Yani buradan yeni yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar için de şahsen çok da alınacak noktada gibi durmuyor. Çünkü bayağı bir yükseliş yaşamış. Yani almak için biraz daha düzeltme yapmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii herkesin kararı kendisini bağlar. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşlerinize göre hareket edin arkadaşlar. Şimdi daha sonra diğer istek hissemiz Söke Değirmencilik, Söke Un arkadaşlar. Söke Un'da da şimdi şöyle bir Fibonacci destek direnç seviyeleri çizdim. Şu bölgede bayağı bir akümüle oldu. Yani yataya bağladı. Yani şu bölgede hisse toplandı arkadaşlar. 4 Mayıs'la yaklaşık 26 Mayıs. Yani 3 hafta bu bölgelerde süründü yani tabiri caizse. Burada malı topladıktan sonra şu düşen trend kırılımı ile birlikte yukarı doğru hareketine başladı. Yani son 5 gündür de çıkış seviyesinde zaten. Şurada da bir direnç vardı. O direncin de üzerine attı. Düşen trendin de üzerine attı. Yani Söke Un'la ilgili benim sizlere söyleyeceğim ortalama hacmin de bir tık üzerinde şu anda. Gideceği direnç noktaları yatırım yapmayı düşünen veya içeride olan arkadaşlar için 13.34 birinci direnç, 15.24 diğer direnç, 16.78 diğer direnç arkadaşlar. Destek seviyeleri ise 11.50, 10.65, 10.26 destek seviyeleri. Şimdi diğer hissemize geçelim.
Başkent Doğalgaz. Şimdi Başkent Doğalgaz hissesinde de arkadaşlar yine Fibonacci destek direnç seviyelerimizi çizdik. Şurada arkadaşlar bir direncimiz vardı. Bu direncin üzerine atmayı başardı ve şurada da bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend de Aralık'tan bu yana gelen yaklaşık 6-7 aylık bir direncimiz. Onun da üzerine atmayı başardı ve üzerine atar atmaz hacmi görüyorsunuz. Ortalama hacmini de üstüne attı. Yani çok güzel. Grafik olarak gerçekten çok güzel bir seviyede. Yani Başkent Gaz'ın grafiğini beğendim ben. Bu bölgeden yukarı doğru direnç seviyelerini anlatacak olursam 14.07 birinci direnç, 15.97 diğer direnç, 17.50 diğer direnç. Destek seviyesi şurada bir 12.30 desteğimiz var. Aşağıda bir 11 desteğimiz var arkadaşlar. Yani söyleyeceğim bunlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. Kaplamin Ambalaj. Kaplamin Ambalaj'ın grafiği de gayet güzel. Şimdi burada da kırılım gerçekleşmek üzere. Yani yine şu aşağıdan şuradaki FTR bölgesinden dönüşü sağladı. Bakın milimetrik çalıştı. Ve o destek seviyesindeki kutunun üzerine attıktan sonra şuradaki düşen trendi kırma noktasına geldi. Daha önce bugün değildi. Bir önceki gün satış yedi bu dirençten. Bugün de yine o direncin altında kapattı arkadaşlar. Düşen trendin altında kapattı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yani pazartesi günü 85.05 üzeri kapanış geldiği zaman yönünü yukarı çevirecektir. Direnç seviyeleri ise 93.40, 102, 110.6, 85 seviyesine alarm kurabilirsiniz. Üzerinde kapanışlarda yön yukarıdır. Hacim olarak da ortalama hacim seviyelerinde. Yani grafik olarak gerçekten Başkent Gaz'la birlikte gayet güzel görünüyor. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yine istek hisseleriniz olursa böyle ayrı bir yayın yapıp ele alırım istek hisselerinizi. Hafta sonu da cumartesi günü daha önce incelediğim kar marjı bırakan ve güncel grafikleri ele alacağım tekrar. Ve bir günde arkadaşlar çıkış beklediğim hisseleri içeren tarama videosu çekeceğim sizlere. Yani söyleyeceklerim bunlar. Kanalımız yeni. Kanalda abone olup yayını beğenirseniz çok memnun olurum. Twitter hesabımızı da tanıtalım. Geleceğe yatırım arkadaşlar. Burada da grafikleri, özellikle yayındaki grafikleri paylaşıyorum. Diğer şirket haberlerini de paylaşıyorum. Instagram hesabımda Yatırım Geleceği. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar dilerim. İyi akşamlar hepinize.